Herkese merhaba, ben Elif Sorgun. Bir Soru Bir Cevap programına hepiniz hoş geldiniz. Bugün toplum olarak en hassas ama en önemli konulardan birine değineceğiz. Çocuk istismarı ve ailelerin rolüne. Bugün Ercan Hoca bizlerle birlikte Hacettepe Üniversitesi Sosyal Hizmetler Bölümünden mezun. Aynı zamanda çocuk ve ergen danışmanlığı ve tedavisinde de rol oynamakta. Ercan Bey hoş geldiniz, nasılsınız?
Hoş bulduk Elif Hanım. Çok teşekkürler. Öncelikle teşekkür ederim kanalımıza davet ettiğiniz için ve böyle önemli bir konuda konuşmamıza, beraber iletişim haline girmemize izin verdiğiniz için.
Hocam ben çok teşekkür ediyorum davetimi kırmayıp geldiğiniz için. Çok kısa kendinizi tanıtmanızı rica edeceğim.
Aslında beni benden daha iyi tanıttınız. Biraz böyle giriş yaptınız. Uzun yıllardır çocuk alanında çalışıyorum. SosyalHizmet uzmanıyım ve Milli Eğitim Bakanlığı'nda görev alıyorum.
Hı hı.
Bu yaklaşık bir 17-18 yıllık bir süreç.
Hı hı.
Böyle özetleyebilirim.
Hoş geldiniz hocam. Hocam o zaman hemen sorularıma geçmek istiyorum sizin de çok vaktinizi almamak adına.
Tamam. Evet.
Hocam bir çocuk bir çocuk istismara uğradığında ilk belirtiler ne olur?
Evet, bekliyorum.
Aile bu belirtileri nasıl fark edebilir?
Şöyle söylemek gerekiyor. Aslında bazı şeyleri açıklamadan önce temel kavramları bilmek gerekiyor.
Hı hı.
Yıllarca çocuklarla çalıştık biz. Çocuklara bir şey söylemeden önce o kelimenin ne olduğunu bilmeleri gerekiyordu. Çocuk nedir cümlesiyle başlayayım. Çocuk 18 yaş altı bireylerin bireydir. Çocuk 18 yaş altı bireydir. En kaba tabirle bunu diyebiliriz.
Hı hı.
İstismar nedir dersek, istenmeyen bir şeyin uygulanmasıdır diye özetleyebiliriz. Zorla uygulanmasıdır diyebiliriz.
Hı hı.
Soru da şuydu galiba, işte bir çocuk istismara uğradığında ilk belirtileri ne olur?
Hı hı.
Aslında şöyle özetleyelim. Çocuk istismarı çocuk istismarının belirtileri genellikle fizyolojik ve psikolojik olabilir. Çocuklar iki şekilde de bunu bize belli edebilirler. Duygusal ve fiziksel düzeyde bu gözlemlenir. Yani davranışsal olarak çocuklarda ani korku, kaygı, içe kapanma, öfke patlamaları, uykusunda düzensizlik, irkilme, yeme bozuklukları, okul başarısında düşüklük gibi şeylerle gözlemlenebilir.
Hı hı.
Duygusal düzeyde ise hani yoğun korku, suçluluk, Hmm, utanç, güven anlamında azalma ya da aşırı hiperaktivite ile de bu görünebilir.
Hı hı.
Bu şekilde bunu özetleyelim. Ailelerin burada önemi büyük. Çünkü çocukların rutinlerini en iyi aile bilir. Aile bunun farkına varabilir.
Hı hı. Hı hı.
Yani bunlar genelde rastlantısal olarak önümüze çıkar.
Hı hı.
Aile bu rutinlerin değiştiğini anladığı anda çocuğu yargılamadan dinleyebilmelidir.
Hı hı.
Çocuğun bize gönderdiği iletileri iyi anlayabilmelidir.
Hı hı.
Çocuğun sessizleşmesi veya davranışındaki farklılıklar çocuk çoğu zaman bir yardım çığlığıdır aslında.
Hı hı.
Aile bunu iyi gözlemlerse bu tarz bir istismarın önüne geçebilir veya farkına varabilir diyeyim. Böyle özetleyebilirim. Umarım cevabı oldu.
Hocam bu soruyla bağlantılı bir soru daha sorayım o zaman. Aileler çocuklarına hayır demeyi kaç yaşında öğretebilirler, nasıl öğretebilirler?
Buyurun. Hmm. Ya bu aslında sınır koyma becerisidir.
Hı hı.
Çocuğun kimlik gelişimi ve s- ve öz saygısının temelini oluşturur bu sınır koyma becerisi.
Hı hı.
Yani bu beceri aslında çocukta 2 ya da 3 yaşında. Tabii bu değişebiliyor. 1,5 yaşta olabiliyor, 3,5 yaşta olabiliyor. O sınır çocuğun bilişsel durumuna göre değişebiliyor.
Hı hı.
Orada çocuğa ben kavramını kazandırmaya başlatılmalıdır. Yani aile çocuğa ben kavramını kazandırmalıdır. Bunu nasıl yapabilir peki aile?
Hı hı.
Aile çocuğun bedenini ve duygularının kendisine ait olduğu bilincini erken dönemde kazandırabilir. Şöyle söyleyeyim. Mesela "Sana sarılmak istiyorum. Sana sarılabilir miyim?"
Hı
cümlesi ya da "Paylaşmak ister misin?" gibi sorulara çocuğun kararına saygı gösterilip çocuğun sınırlarının değerli olduğunu çocuğa anlatabiliriz.
hı.
Bu şekilde çocuk ilerleyen yaşlarda istemediği bir duruma hayır diyebilmeyi öğrenir ve bu kapasitesini geliştirir.
Hı. Hı hı. Hı hı.
Bu istismara karşı koruyucu en önemli psikolojik faktörlerden bir tanesidir diyebilirim.
Hı.
Diyebilirim. Evet.
Hocam peki istismara uğrayan çocukların kendini ifade etme yöntemleri var. İşte oyun, resim, hikaye.
Evet.
Hangisini daha etkili buluyorsunuz?
Hmm. Şöyle, aslında hangisi daha etkiliden ziyade bunların hepsi etkili yöntemlerdir. Birini diğerinden ayırt etmemek gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü her çocuk kendini farklı bir şekilde ifade edebilir. Her birey gibi.
Hı hı.
Yani şöyle söyleyeyim. Hmm, çocuk duygularını sözcüklerle değil sembollerle anlatır. Oyun, resim, hikaye tam tanımlama, bu tarz şeyler çocuğun iletişimi açısından inanılmaz önemlidir.
Hı hı.
Şurada bir kağıt kalem vardı. Şöyle mesela resim açısından örnek vereyim. Çocuk yansıtıcıdır. Çocuk ne görürse onu yansıtır. Çünkü çocuğun sözlü iletişimden ziyade davranışsal iletişimi daha yani davranışsal iletişimini sözlü iletişiminden daha önce öğrenir ve bu iletişimi daha gelişkindir. Şöyle bir yüz çizeyim.
Hı hı.
Görünüyor mu acaba?
Evet hocam.
Hı. Çocuk şöyle bir çocukla beraber resim çizdiğimizde şu tarz bir yüz ifadesi gördüğümüzde aslında bu çocuğun çizmiş olduğu resmin çevresindeki insanların nasıl olduğunun göstergesidir.
Hı hı.
Yani dudaklar aşağıya doğru, herkes somurtkan ve herkes üzgün bir tavırda ya da herkes sert bir tavırda konuşuyor.
Evet.
Çocuk burada şunu diyor: ya benim gördüğüm insanlar bunlar.
Hı hı.
O yüzden çocukla iletişim halindeyken bu tarz tepkileri, hani bu tarz çizimlerini ya da çocuğun anlattığı ya da bilinç düzeyi dışındaki hmm, bir kelimeyi fark etmek, yani onun rutini dışındaki bir şeyi fark etmek bu tarz taciz ve diğer eylemlerin önceden fark edilmesinde çok önemli rol oynar. Böyle özetleyeyim.
Hocam, çocuk tacizi ve istismarı gerçekten Türkiye'nin ve dünyanın en büyük sorunlarından biri.
Evet.
Çok büyük bir yıkım bence, çok büyük bir problem.
Evet.
O yüzden bunu buradan iletelim. Aileler çocukların ağzından çıkan her kelimeye kıymet vermeliler bence. Çizdikleri her şeyi de ciddiye almalılar.
Evet. Kesinlikle çocuklarımızın bize verdiği tepkileri önemsemeliyiz ve onları yargılamadan dinlemeliyiz.
Hı
Onlar bir tepki verdiklerinde onları zor duruma koymayacak bir şekilde suçlamadan dinlemeliyiz ve onları o şekilde iletişimlerini kabul etmeliyiz.
hı hı.
Bu inanılmaz önemli bir şey.
Hı hı.
Çocukları anlama ve çocukların özgüvenini ve kendini korumasını sağlaması açısından önemli.
Hocam, bir de çocuk istismarı, tacizi sadece fiziksel olmuyor.
Evet.
Dijital zorbalık ve dijital taciz diye bir şey var. Bunun fiziksel tacizin uzantısı olduğunu söyleyebilir miyiz?
Hmm.
Şöyle, evet, dijital ortamlarda yaşanan istismar türleri artık fiziksel istismarın dijital bir uzantısı haline geldi.
Evet.
Çocuklar sosyal medya, oyun platformları veya mesajlaşma uygulamaları gibi uygulamalar üzerinden manipülasyona, tehdide, mahrem görüntü paylaşımına zorlanabilirler.
Evet.
Biz evin içerisinde çocuklarımızı tabletten veya sosyal böyle dijital ortamlardan uzaklaştıramıyoruz.
Evet.
Ki uzaklaştırmamalıyız da. Ne kısıtlamalıyız, ne çok içinde boğulmalarını sağlamalıyız. Bizim yapmamız gereken kontrollü bir şekilde çocuğun bu tarz etkinlikleri öğrenme şeyini bizim için
E, içeriklerini kontrol etme. Yani evet, onları uzaklaştıramıyoruz ama içeriklerini kontrol edebiliriz diyorsunuz.
evet, içeriklerini kontrol. Evet, onları uzaklaştıramıyoruz ve içeriklerini kontrol edebiliyoruz. Edebilmeliyiz.
Hı hı.
Bunun için de ebeveynlerin yani nasıl derler? Ebeveynlerin inanılmaz dikkatli olması gerekiyor.
Hı hı.
Çocukların bu tarz deneyimlerde çocuklarda genelde yoğun kaygı, utanç, suçluluk, travma sonrası stres belirtilerine yol açabiliyor. Aslında bu fiziksel istismarla dijital istismar arasındaki tepkiler aynı.
Evet.
Sadece önleyicilik açısından dijital istismarda bu dijital ebeveynlik diye bir kavram var.
Hı hı.
Bunu velilerin çok iyi bilmesi gerekiyor ve gerekirse bu konuda profesyonellerden destek alması gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü bu kavram bizim çocuklarımızı koruma açısından inanılmaz önemlidir. Çünkü bizim şöyle özetleyeyim, biraz dağınık anlattım, kusura kalmayın.
Evet.
Satranç oyunu gibi düşünelim.
Hı hı.
Büyük bir satranç ustası şunu söylemişti. En güçlü olduğun an, hani oyunu kazanmaya en yakın olduğun an aslında en zayıf olduğun andır.
Hı hı.
Şöyle özetleyelim. Yani sen evindesin, fiziksel olarak çocuğunu her şeyden, bütün tehlikelerden izole etmiş gibi görünüyorsun.
Koruduğumu düşünüyorum. Hı hı.
Ama bu dijital ortam, çevrim içi uygulamalar sen çocuğunun en güvende hissettiğin anda çok daha kötü duygusal ve, evet, sonuçlara yol açabilir.
Sonuçlara yol açabilir.
Öyle ileteyim.
Evet.
Yani o yüzden dikkat etmek gerekiyor bu konuda. Yani işte bu nedenle ailelerin dijital okur yazarlık becerilerini geliştirmesi, çocuğa güven temelli bir iletişim kurmasını ve sınırları konuşarak öğretmesi çok önemlidir diyeyim.
Hı hı.
Yani,
Hocam ben bir de biraz artık çözüm yollarına gelmek istiyorum ya. Evet, çocuk istismarı var diyoruz.
evet.
Evet, çocuk tacizi var diyoruz ama ne yapmamız gerekiyor? Yani ailelerin, devletin, okulların, rehberlik servislerinin, devlet kurumlarının bu süreçte izlemesi gereken yol ne?
Hmm. Şöyle, ülkemizde bu sistem gelişmiş. Yani okullar olsun, kreşler olsun, aile bilinçlendirmesi olsun, belli bir düzeye gelmiş ve gün geçtikçe bunun öneminin farkındalığı artıyor.
Hı hı.
Bu çok güzel bir şey. Yani çocuk koruma sistemleri bir de yalnızca bireysel aile sorumluluğunda bırakılmıyor. Okullar, dediğim gibi rehberlik servisleri, risk altındaki çocukların erken tespit edilebilecek diyeyim mekanizmaları güçlendiriyor aslında devlet.
Hı hı.
Yani bu konuda devlet kurumları ailelere ekstra psikososyal destek sunması gerekiyor ve bunu yapıyor da. Tabii bunun bir tık daha geliştirilmesi gerekiyor ve vazgeçilmemesi gerekiyor. Bu önemli bir kamu hizmetidir.
Hı hı.
Yani ve bu tarz vakalarda hızlı ve bütüncül müdahale süreçlerini işletebilmelidir devlet. Yani bizim aslında toplum olarak en büyük eksikliğimiz bizim sessiz kalma eğilimidir. Çünkü bu tarz vakalarda işte aile içi meselesidir anlayışı ya da çocuğun korunmasını engelleyen hmm, en ciddi toplumsal bulgulardır yani bunlar. Aslında işte aile içi meselesidir.
Hı hı.
Sessiz kalınmalıdır. Çocuğun verdiği mesaj büyütüyor, abartılıyor mesajıdır.
Hı hı.
İşte bunlar için devletin, kamu kurumlarının ve şey bizle yani iletişim araçlarının etkili bir şekilde, öğretici bir şekilde kullanılması gerekiyor. Yani çünkü çocuk koruma disiplinler arası bir işbirliğini gerektirir.
Hı hı.
Bu disiplinler arası işbirliği nedir? Öğretmenlerdir, ebeveynlerdir, velilerdir, ailedir, SosyalHizmet uzmanlarıdır, psikologlardır, öğretmenlerdir, hukukçulardır, okuldaki PDR servisinde, rehberlik servisinde çalışan elemanlardır.
Hı hı.
Yani bunların beraber çalışması ve bu sistemin sürdürülebilirliğini sağlaması gerekiyor. Öyle ileteyim.
Hocam bir de tüm son olarak bu sorulardan bağımsız bilinç ve farkındalık açısından tabii ki isim vermeden, mahremiyete girmeden bize anlatabileceğiniz bir hikaye var mı tanık olduğunuz, işte çocuk istismarında erken fark edilen, önlem alınan?
Evet. Hmm.
Hmm. Şöyle getireyim, dile getireyim. Çocuklar çok özeldir.
Evet.
Çocuklar bizim çocuklara öğreteceğimiz çok şey var. Çocuklarımızdan da öğreneceğimiz çok şey. Bir gün bir veli ile konuşuyorduk. Hep böyle çocuğun psikolojisi bozuk, psikolojisi bozuk gibi bir şeyler söylüyordu. Çocuğa şunu yani veliye şunu söylemiştim. Yani bu tarz şeyleri söylemeyelim. Çocuğun önünde konuşmayalım. Ama veli ısrarla çocuğu alırken ya da çocuk yanındayken bunu söylüyordu. Bir gün çocuğa psikolojisi bozuk dedi.
Hı
Çocuk böyle döndü dedi: "Benim psikolojim bozuk değil. Benim güzel projem var" dedi. Hani o çocuk daha basit algılıyor bazı şeyleri.
hı.
Ve bu aslında velinin şeyi. Ha dedim, bak bazı kelimeleri, bazı şeyleri çocuk bizim gibi soyut düşünemiyor. Bazen de somut, direkt ilk anlamıyla düşünebiliyor ve çocuğun iletişimine bu konuda biz dikkat etmemiz gerekiyor. Aynı veli ertesi gün geldi, şunu söyledi. Ya dedi, ben dedi çocuğumun davranışlarında dediğiniz gibi mesela bazı kelimeleri bilmediğini öğrendim ama birkaç kelimeyi daha kötü, yani daha kötü demeyelim de daha sık kullandığını şey farkına vardım.
Hı hı.
Ha, hocam bu kelimeler neydi dedim. Dedi şey, yani cinsel organın ismiyle hitap ediyor.
Hı hı.
Ya da işte çocuk özel bölgeleriyle daha çok uğraşıyor. Aa dedim, bu belki şeydir hani dijital ortamda edindiği kötü bir izlenim ya da gördüğü bir film ya da bir şeyle alakalı olabilir diye şey yaptık. Veliyle bunu araştırdık.
Hı hı.
Yani ismini hatırlayamıyorum. Bir çizgi film
Hı hı. Hı hı.
sürekli bu tarz şeylerin işlendiğini, hani cinsel eylemlerin daha çok olduğu bir animasyon filmi izlediğini fark etti. Aa dedi, bak biz bunu yakaladık. Çocuğu ondan uzaklaştırınca çocuğun o tarz eğilimleri de azaldı. Saldırganlığı da azaldı ve daha bir şey oldu. Veli de kendine güvendi. Dedi, aa dedi, ben başardım duygusu. Ben iyi bir çocuk yetiştirebiliyorum. Ben çocuğumu önledim şeyi de çocuğun velinin de özgüvenini arttırdı diyeyim.
Hı hı. Hocam çok teşekkür ederiz.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim. Beni kanalınıza davet edip konuştuk.
Hocam şu Hocam asıl ben çok teşekkür ederim davetimi kırmayıp geldiğiniz için. Tekrar ve tekrar buradan da söyleyelim. Dediğiniz gibi her çocuk özeldir. Her çocuk dinlenmelidir. Ya ön yargısız, yargılanmadan ve can kulağıyla dinlenerek çocuklarınızın sesine kulak verin. Çünkü sizin desteğinizin arkasında olduğunu bilmek onlara ekstra güç verecektir.
Evet.
Çocuk minyatür bir yetişkin değildir. Çocuk kendine özgü bir bireydir ve çocuklarımız biriciktir.
Hocam çok çok teşekkür ederim programıma katıldığınız için, güzel bilgileriniz için.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun, emeğinize sağlık.
Saygılarımla teşekkür ederim.